Selamünaleyküm arkadaşlar. En tembel metabolizmayı bile harekete geçirecek, vejeteryanların tercih edebileceği ama etle yemek isteyenlerin de uygun bulacağı yöresel bir tarifle karşınızdayım. 4 adet patlıcan kullanıyorum. 1 kilo kadar geliyor ağırlığı. Yıkadım, kuruladım. Izgaranın üzerine koyup bıçakla delikler açıyorum ve sapını katiyetle koparmıyorum. Fırınımı 10 dakika öncesinden ısıtmaya aldım. Fanlı ayar, 200 derece, orta raf, 20 dakika. Şimdi onlar közlenirken biz sebzelerimizi doğrayalım. 1 adet küçük boy kuru soğanı yemeklik doğradık. Tamam. Bir baş sarımsağı da yemeklik doğrayalım. Tamam mıyız? 3 adet dolmalık biber kullanıyorum. Böyle çok tatlıdır bu dolmalık biber, kullanmanızı önereceğim. Antep'te öyle yaparlar. Onu da yemeklik doğradım ve 3 adet bahçe domatesi kullanıyorum. Ağırlığı 650 gram geliyor. Lezzeti diğer domateslerden daha iyi. Daha iyi. Kabuklarını aldım ve küçük küpler halinde doğradım. 20 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi yumuşacık oldu bizim balcanlar ve kabuklarını sapından tutarak güzelce soyuyorum. Eti içinde kalıyor. Sadece kabuğunu alıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Gayet pratik oluyor bu işlemler. Ve bıçakla sapından tutarak iyice eziyorum. Yani söğürme haline getiriyorum balcanları. İşin bu kısmı da tamam. Artık pişirmeye geçiyorum sevgili arkadaşlar. Orta ateşte çalışacağım işlem boyunca. 10 yemek kaşığı cıvık yağ ekledik. Cıvık yağ tavanın tamamına yaydırdık. Isınan yağın içerisine doğradığımız soğan ve sarımsakları aynı anda ekleyip yaklaşık 3 dakika kadar kavurma yaptık. Ve hemen arkasından dolmalık biberlerimizi ekliyoruz. Bir 3 dakikada onları kavuruyoruz. Fazlaca öldürmek istemiyoruz. 1 yemek kaşığı domates salçasını şu esnada ekleyip salçayı da kavurarak çiğliğini alıyoruz. Ve doğradığımız domateslerin tamamını ekleyip yine orta ateşten asla ayrılmadan 10 dakika boyunca pişmeye bırakacağız. Başında beklemene gerek yok. 10 dakika sonunda geldim. İşte durumumuz bu. Artık baharatlarımızı ekleyelim. 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 yemek kaşığı pul biber ekleyerek karıştırıyorum. Ve patlıcanlarımı da ekliyorum en son.
Şimdi bunu da güzelce karıştıralım. Eşit bir dağılım gerçekleşmiş olsun. İşte karşınızda patlıcan, balcan söğürme. Yanına açık ayran, soğan, dolmalık biber, üzerine et de koyabilirsiniz. Ben size örnek olsun diye şöyle dürüm yapıyorum, döner koyuyorum. Biraz da patatesle, turşuyla falan efsane bir lezzet. Yani öyle böyle değil. İnşallah sizler de dener ve memnun kalırsınız.